Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin gerçek öznesi yoktur? Arkadaşlar özneler gerçek özne ve sözde özne olmak üzere ikiye ayrılır. Bazı eylemler L veya N dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden birini alarak edilgen çatılı olur. Edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerin özneleri sözde öznedir. Yüklemi edilgen çatılı bir eylem olmayan bütün cümlelerin özneleri ise gerçek öznedir arkadaşlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. Yüksek ve dayanıklı surlar ile dağların arasında kurulan Antakya, yaşanan savaşlar ve büyük depremler yüzünden eski ihtişamını kaybetmiştir. Kaybetmiştir fiili bu cümlenin yüklemidir. Ne kaybetmiştir? Yüksek ve dayanıklı surlar ile dağların arasında kurulan Antakya. Burası cümlenin öznesidir. Bu cümlenin yüklemi bir fiildir. Ancak bu fiilde L veya N eklerinden biri olmadığı için bu fiil edilgen çatılı bir fiil değildir. Dolayısıyla bu cümlenin öznesi gerçek öznedir. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. Antakya'ya uğrayan seyyahların dikkatlerini çeken ve hakkında bilgi verilen yapısını şehir surları oluşturur. Oluşturur fiili bu cümlenin yüklemidir. Ne oluşturur? Şehir surları. Burası da cümlenin öznesidir. Oluşturmak fiilinde yine L veya N dediğimiz çatı eklerinden biri olmadığı için bu fiil edilgen çatılı değildir. Dolayısıyla bu cümlenin öznesi de gerçek öznedir. Bu nedenle bu cümleyi de geçiyorum. 1648 yılının Eylül ayında Antakya'ya uğrayan Evliya Çelebi burada 600 civarında ibadethane olduğunu belirtmiştir. Belirtmiştir fiili yine bu cümlenin yüklemidir. Kim belirtmiştir? 1648 yılının Eylül ayında Antakya'ya uğrayan Evliya Çelebi. Burası cümlenin öznesidir. Bu cümlenin yüklemi bir fiildir. Ancak bu fiilde yine L veya N dediğimiz fiilden fiil ekleri yok. Dolayısıyla bu fiil edilgen çatılı bir fiil değildir. Bu nedenle bu cümlenin öznesi de gerçek öznedir. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyorum. Anadolu'nun birçok yönüyle tanınan şehri Antakya, semavi dinlere mensup seyyahların fazlaca ilgi gösterdiği bir kenttir. Semavi dinlere mensup seyyahların fazlaca ilgi gösterdiği bir kenttir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem arkadaşlar bir sıfat tamlamasıdır. Kent sözcüğü burada isimdir. İsimlere sorulan nasıl sorusu sıfatları buldurur. Nasıl kent? Semavi dinlere mensup seyyahların fazlaca ilgi gösterdiği kent.
Buranın tamamı kent sözcüğünün, kent isminin sıfatıdır. Dolayısıyla burası bir sıfat tamlaması olduğu için bunun tamamı yüklemdir. Çünkü ögeler bulunurken tamlamalar asla bölünmez. Şimdi bu yükleme bir soru yöneltiyorum. Ne semavi dinlere mensup seyyahların fazlaca ilgi gösterdiği bir kenttir? Anadolu'nun birçok yönüyle tanınan şehri Antakya. Burası da cümlenin öznesidir. Şimdi bu cümlenin yüklemi bir isim olduğu için bu özne gerçek öznedir. Çünkü bir cümlede sözde özne olabilmesi için cümlenin yükleminin önce fiil olması ardından da edilgen çatılı olması gerekir. Dolayısıyla bu yüklem isim soylu olduğu için bu cümleyi de geçiyorum. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Seyyahların kaleme aldıkları eserler göz önünde bulundurulduğunda Antakya kentinin bir düzen içinde şekillendirildiği söylenebilir. Söylenebilir fiili bu cümlenin yüklemidir. Ne söylenebilir? Antakya kentinin bir düzen içinde şekillendirildiği. Burası cümlenin öznesidir. Ancak bunu söyleyen belli değildir. Zaten söylemek fiili önce ne dediğimiz fiilden fiil yapım ekini almış, edilgen olmuş. Daha sonra ebilmek dediğimiz kurallı birleşik fiili alarak birleşik fiil olmuştur. Neticede bu bir edilgen fiil olduğu için bunun öznesi de gerçek özne değil, sözde öznedir. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.